Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Biz çıktık evden. Ee, annemgile gidiyoruz bugün. Şöyle bakın. Alya da Orhan da hazırlandı. Çıktık gidiyoruz.
Ama geliyor muyum?
Yok annem, geçebilirsin. Şöyle alıyor. Geç annem.
Aa! Aa! Nereye geldim?
Şöyle bakın arkadaşlar. Ali'den Batu da çöp yıkıyor dışarıda. Görüyorsunuz mu? Ayla ablanın orada. Maşallah oğlanlara.
Kim o?
Şöyle geldik arkadaşlar annemgile.
Dedem gelmiş. Benim dedem gelmiş. Oo, benim kuzum gelmiş.
Kurban olurum sana.
Bu ne kızım?
Nasıl güzel olmuşsun.
Bu neymiş? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk baba.
Bilge annem hoş geldin.
Anne.
Öpeyim mi? <laughs> Orhan annem seni de öpeyim.
He? Tatilciler. Meryem bu üşüyor.
Şöyle geldik arkadaşlar, annemgildeyiz. Bakalım bunlar ne yapıyor?
Aa, olma sana kadar aldıydı çünkü sen. Al anneciğim.
Ay çok merak ediyorum.
Ben de inşallah beğenirsin. Olma bilmiyor sen beğenir.
Dede geldim geldim.
Geldi dedesi geldi.
Öğlen gel kadar daha iyi gelir dedim. Mangal yapalım olanları.
Aa,
Ne var?
çok merak ettim. Bak acaba ne? Dede yardım yapsın.
Kan yok mu?
Var kızım. Dede hazırladı.
Ay ben bunu oyun oynayacağım.
Tamam ondan da öyle kızım.
Tamam anneciğim.
Artık böyle. Artık laf yetiştirmek vallahi. Ben de bana da öyle yapıyor.
Bu da bir bunlar bir sürü.
Bir sürü anne.
Şöyle arkadaşlar bakın, Begüm de geldi arkadaşım. Annemgilde kahvemizi içiyoruz şöyle. Babam da bir yandan şurada mangalı yaktı.
Çeviriyor, döndürüyor, takıyor sana.
Bakın. Alya'dan. Şöyle kahvemizi içip keyif yapıyoruz biz de.
Meryem bunu şeyde giydir kızım.
Şöyle bir tane dondurma yiyeceğiz. Alya da yiyor arkadaşlar.
Aç, aç, terlikler nerede bunun? Şeylerini giy kızım bak.
Getir anneciğim, ben e, terliklerini getir, o masana Ayşe'ni açsın.
Bu, bu, bu üşüyor vallahi üşüyor.
Şöyle ben de bunu yiyeyim.
Yok, ne üşüyecek Erdal, sen de üşüyor, üşüyor musun sen?
Begüm de yiyor bir tane şurada. <laughs>
Onun duruşu öyle. <laughs> Duruşu öyle. Al. Heh. Heh. Heh.
Hmm, yakır anne.
Bu, bu e, bunda şekeri yok ha?
Güzel mi? Ha, şekersiz mi?
Ha, bu şekersiz yeme.
Ya.
Aa, arkadaşlar bakın.
Dondurma bu şekersiz.
Diyet dondurması. <laughs> Şöyle bak ya, valla gerçekten şekersizmiş. Lekker anneciğim. Ya.
Ne ne?
Ya.
Valla. Ne ne tamam yeter. Az oturun siz. Az Tek tek pişireyim bir.
Tamam.
Otur.
Orayım ne yaptın? Arabayı temizledin mi?
Temizledik. Daha doğrusu e, yo makine kendi temizledi.
Kaan'a temizlettirdin değil mi? Aa, okey.
Derya öyle şey e, getirsene oradan bir. Sabun sabun. Çabuk ol. Baba Altay stres ha.
E, el salla. Şöyle bakın. Etler de bir yandan pişiyor arkadaşlar.
Benim kömürlüğümü gösterdin mi?
Neyi? He dur arkadaşlar bakın babam geçen gösterdiydim bir kere kömürlüğü toparlıyordu. Şimdi bayağı bir toparlamış. Şöyle bakın bayağı güzel dizmiş. Bakın şurada da şeyi var. Semameri. Ya da öyle bir şey al, hani çay falan yapıyorsun ya arkadaşlar. Şöyle bayağı düzenlemiş, güzel olmuş buralar. Değil mi baba?
Ha?
Bayağı güzel yapmışsın, düzenlemişsin.
Ha, daha toplanacak kızım.
Şöyle. Bayağı da her şeye güzel bir, bir şey bulmuşsun.
Bunlar zaten buradaydı babacığım.
Şu ne?
Onlar hava üflüyor. Bak arkada da şey var.
Hayır. He şu bak şöyle şu şey lambası değil mi bu?
Gaz lambası kızım.
Gaz lambası.
O çalışıyor, içinde gaz var onun.
Ya. Şöyle bayağı güzel toparlamış babam buraları.
Hı, bak alt, alt tarafta şeylerim var.
Şöyle. Şurayı da bütün şöyle ilaçları, şeyleri, malzemeleri. Bayağı böyle bir güzel olmuş. Geçen de bu kadar toplu değildi.
Alt tarafta bakın makinelerim alt tarafta.
Bu lamba mı baba?
Hı.
Bak burada da lamba var. Şöyle bayağı babam buraları iyi yapmış, düzenlemiş. Şunları zaten geçen yeni aldıydı. Eskilerini attı. İyi iyi güzel olmuş. Şurada da şöyle etlerimiz var, köfte.
Yani şampiyonluk şeyi var orada. iki bin yedi iki bin sekiz sezon.
Bakın şöyle Kaan'a. Şu Kaan. Bayağı bir iki bin yedi iki bin sekizin futbol şeyi.
Oğlum hepsini baksaydın ya.
Bakalım bir de Alya ne yapıyor içeride.
Benimki uzamıyor, seninki uzuyor.
Bak. Asla gel sen dışarıda dur.
Gördünüz.
Yanında dur.
Begüm'ün yanında otur. Tamam annem.
Dışarı git.
Tamam ben gidiyorum.
Hı.
Gideyim Begüm'ün yanında oturayım.
Bak dışarı git öyle bak.
Ben gördün mü pantolonunu? Al getirelim, dökelim içine.
Şöyle arkadaşlar bakın şöyle masamızı da hazırladık. Şöyle. Bir yandan da etler pişiyor burada. Ama hep dumanda kaldık, hep dumanda kaldık.
Beli.
Ori çekiyorum seni bak kameraya.
Çek çek. Çek. Köfteleri de makine.
E ben de mi köfteci gidiyor ha?
Alyoşum da burada oynuyor.
Hayır.
Şöyle arkadaşlar oturduk biz yiyoruz. Bakın Orhan da burada yalnız başına etleri yapıyor. Ori.
Ya. Ne oldu canım?
Gel sen de otur bizimle yemek ye.
Tamam, ben burada yapa yapa yerim. Yoksa etler yanar.
Orhan'a da şöyle burada arkadaşlar bakın ekmek arası köfte yaptım. İşte damat olmak böyle bir şey. Değil mi Ori?
Hmm.
Ben bunu pişiriyorum.
Abi bir yandan ver ağzına da böyle bekleme ki ona devamlı vereceğim ağzına.
Tamam sen yemekler.
Ver olmazsa yavrum ver ağzına.
Adam bunu pişiriyorum.
Tamam annem.
Ya,
Böyle arkadaşlar yemeğimizi yedik, topladık ortalığı. Şimdi oturduk bir babam böyle meyveleri hazırlamış.
Bunları nereden aldın kızım?
Şöyle meyve yiyeceğiz.
e, şeyden almadım.
Al babacığım.
Nereden? İstanbul'dan mı aldın bunları?
Herhalde hepsini aldım kızım.
Annem de burada.
Yine de sen dikkat et.
Annemin çiçekleri de çok güzel. Şu bahçede. Ha, bir tane daha gördüm. Ha şu. Şöyle çok güzel bakın. Rengi de çok güzel.
Çünkü
Şöyle arkadaşlar. Alya da yukarı çıktı. Her zaman annemgile geldiğinde bir yukarı çıkar ya, ya yukarıda oynar. Beni de yanlarına almazlar. Bakayım bir ne yapıyorlar.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Bir, bir orada gömlek var. Gömleğe basma kızım. Kızım buralar böyle çekme istersen.
ama bunları dağıttık çocuk gibi ya.
Evet.
Orhan annem.
Çocuk gibi dağıtmış olma buralar. Annem de temizlik yapıyor.
Het nog een hele mooie ijsberggömlek. Bilmiyorum beğenir misin?
Şöyle buralar biraz dağınık arkadaşlar.
Kaan'a gelmiyor. Sana gelirse.
Onu bana hapise atma.
Şöyle arkadaşlar şunlara bakıyordum ben de. Annem yeni bir şeyler almış. Şöyle bir çanta almış.
Gel kızım.
Ha, bunu nereden aldın? Thomas?
Ha, bence şeyine.
Seyna'dan almış bunu arkadaşlar annem. Al annem. Şöyle. Bu arada size de göstereyim dedim şöyle. Sey Bu da mı Seyna'nın anne?
Hı hı.
Şöyle. Şöyle bunu Oma almış hep yeni. Bak arkadaşlar şöyle bir kazak almış annem. Bu da güzel.
Ondan iki tane aldım.
Ne kadar aldın anne sen bunları? Söylesene bir yandan.
Um,
Şöyle bir elbise almış.
Ona beni hapise atma.
ya o tersine çevir.
Tamam. Şöyle he, ters çevir.
Ona beni hapise atma.
Ya ama o çok güzeldi.
Polis beni hapise atma.
Yok anneciğim, ben geleceğim bitince seni e, ceza vereceğim. Hapse atabilirim seni belki.
Şöyle bak arkadaşlar, annem şöyle bir elbise almış. Bu da Seyna'nın.
Ah, ah, ah. Bu benim.
Ucuzluk var mıydı mam Seyna'da?
Ya o yüzde elliydi.
Ama benim benim.
O
Otur kızım, tamam. Otur.
Şöyle hemen geçiyorum arkadaşlar. Bakın sizde neler almış annem.
Otur.
Ben de merak ettim. Şöyle bir elbise almış.
onu da bu çantama uygun aldıydım. Gördün mü?
He, bunu böyle takım yapacak annem bakın.
Hmm.
Şöyle. Ya çok hoş anne.
Look,
Ya.
Otur kızım.
o da normal.
Böyle annem bayağı bir şeyler almış. Bu tişört, ha böyle şey elbise.
Ya elbise de. Hı hı.
Şöyle bir elbise almış.
O da normal, evin içinde rahat oluyor.
Hı hı. on altı euro.
Onda düşüklük yoktu.
He.
Ama hep dağıtıyor ya.
Hmm.
Ya o hep dağıtmış buraları.
Evet.
Şöyle bir elbise almış annem arkadaşlar. Ha, bu da iyiymiş şöyle.
Hmm.
Ama Türkiye'ye gidecek kızım.
Ama bunu toplamamız lazım.
Evet annem. Toplayın.
Perihan. Böyle saat aldık. Üç tane.
Onlara bakacak baktım da yıkamayı açacaktım.
Bu elbise de çok güzelmiş arkadaşlar. Renkleri de çok hoş duruyor.
Hı hı, önden de bağlanıyor.
Şöyle önden bağlamalı. Şöyle. Güzel, hoş.
Ne dedi?
Bakayım bir de şu.
Onun kafanı kaşıyorum.
Ne?
Kafanı kaşıyabiliyorum böyle kafanı.
Bunu pek beğenmedim ya. Neyse.
Ya ama o da dedim
Şöyle.
Bak ver, ver bir.
denizde falan rahat olur.
Ya.
Bunu takma.
Bak, bak böyle.
Bakayım.
Bak şöyle böyle. Böyle kızım böyle.
Şöyle siz de görmüş oldunuz bu arada arkadaşlar ben
Böyle
Hayır.
bakarken.
kızım bir şey yok.
Bir de şöyle bir elbise almış annem.
Kaşıyıp bak kafanı.
Bu kadar da başka yoktu.
Bak.
Ama güzel şeyler almışım lan.
Yiyenlere de saat aldım bak üç tane.
Ya toch?
Aa,
Bir, bu bir tane mavi bu şeyin.
kimin bu? Bak böyle saat almış babam bir de.
O
Kimin bu?
şeyin Pakistan'ın iyiydi.
Yiğit'e mi? Bu Yiğit'e. Yiğit bu senin.
İki tane de kızlara bunları aldım.
İki tane de kızlara aldık. Zümra'dan Hümeyra'yı ama onları göstermiyoruz.
Onlar, bunlar pembe.
<laughs>
Onlar da daha şey kızlar.
Onlar da böyle pempesi. Güzelmiş.
Zijn van die.
Güle güle kullanın. Zümra geçen diyor. Ben de vlog'a çıkmak istiyorum diyor. İnşallah seni de çekeceğim Zümra gelince.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar biz çıktık eve gidiyoruz.
Tarih, tarihi geçmiş şeyleri.
He.
Tamam, onun için veriyorum size.
Neyse. Babam da illa bana bir şey verecek. Salça vereyim diyor, kavun vereyim diyor. Yok.
Al, al, az acılı al.
Neyse al orayı.
Alıyorum.
Tamam al.
Al al.
Neyse salça aldık bir tane. Bir tane çiçek aldık. Yemek de götürüyor. Peynir de götürüyor derken her şeyi aldık. Begüm de kocasına <laughs> etleri aldı. <laughs> Onu Temel yiyecek akşam.
Şunun da hoşuna gitti.
<laughs>
Kurban olurum.
Alya sen onların tabaklarını hep götürüyor musun?
Evet.
Bilge, Bilge.
Çok mu beğendin?
Hadi, hadi duy da opadan olmaya.
Görüşürüz abi op school.
<laughs> Duy. Hadi duy bey. Hadi el salla. Hadi el salla kameraya.
Selam söyle Begüm.
Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Eve gidek, evde daha işimiz var. Yarın çalışacağız.
Dur kızım, araba geliyor, orada dur. Orada dur, orada dur.
Şöyle arkadaşlar biz de bir D K'ya giriyoruz. Eve gitmeden çıktık şimdi annemgilden. Burada annemgilin orada bir tane büyük bir D K var. Şöyle bakalım neler var. Orayım. Kijk, je hebt hier olijfbomen, hè?
Ja, maar dat doen we wel als we die tuin hebben laten maken. Ja. yedi lira.
Ucuz mu?
Ja, twaalf rollen.
Ha, keukenrol. Tamam, al.
Ja, is geen, is geen issue. Buralar dolmaz.
Şöyle bakıyorum arkadaşlar neler var. Şöyle size de göstereyim hemen bu D K'da bu hafta ucuzluklar.
Canıma da değsin, canıma da değsin. Gel hadi, bir şey yok orada.
Bir şey yok mu? Tamam annem. Çikolatalar falan ucuzlamış. Gel annem. Yoğurtlar. Şöyle göstereyim. Size de bir fikir olur.
Tamam mı? Başka bir şey lazım mı? Oh, neem maar even zo'n Pringles. Bunu Alya sevdiydi.
Ya al onu.
Bak baba sana ne alıyor bak.
Şu küçüğü de bitmiş bak.
Hani uçakta yediydin ya.
Paprika.
Bunu çok sevdiydin sen.
Ya alalım onu.
Bıyıklı chips. Onu Milo'ya da Öykü de yiyordu, Öykü.
Onu uçakta da yediydin sen. Oh.
Ya. Ben de şu even zo'n smaak.
Red Bull için abi.
Oo şey bu watermelon mu?
Ya bu watermelon.
Şöyle arkadaşlar bakın bak burada watermelonlu karpuzlu şey enerji Red Bull varmış.
Ya bak şu da e, kayısı çilek.
Dün Berkan istediydi benden. Ee, bulamadıydım. Şöyle bir tane de Berkan'a alayım.
Alıyor.
Zaten hiç bitmiş kalmamış. Geçen de hiç bulamadım dün. Aldi'de baktım.
Noch trinken?
Şöyle. Başka da bir şey. Aslında bir şey lazım değil. Girdik geri buraya.
Trinken? Cola?
Sen kola al kendine. Sen kolayı seviyorsun. Bir tane al kola.
Şey kalmamış ki.
Ben kola al.
O değil ama babacığım. Litresler kalmamış.
Şöyle büyüğünü al.
O kola mı?
Evet.
Ama kola değil mi?
Tamam. Evet, o da kola kızım.
Tamam.
Gel, çipsimiz var.
Hadi yürüyün. Başka hiçbir şey lazım değil.
Artık başka bir şey lazım değil.
Ben dün yaptım alışveriş.
Gel. Gel.
Kurban olurum prensesim. Nasıl tatlı arkadaşlar bakın. Şöyle bir tane çöp torbası alayım ben yine de arkadaşlar. Şuradan bakayım. Şunu alıyorum. Şöyle arkadaşlar kalkıyoruz ve Alya yatmaya gidiyor.
Ben buradayım.
Evet. Evet, abi yatmaya gidiyoruz.
Evet. Şöyle gidiyoruz.
Tut ayaklarını. Bismillah. Boynumu da kapatıyorum ki kızım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün çalıştım. Bugün az çalıştım arkadaşlar. Saat üçten sekize kadar. Şimdi saat sekizi geçti, eve geldim. Ee, Alya da annemdeydi. Beraber şimdi e, görümceler, görümcemde oturuyorlarmış. Ben de dedim arabayı bıraktım hemen eve çıktım. Hem Alya'yı alacağım hem bir bakayım. Hava da çok güzel güneşli. Dedim en iyisi arabayı da bırakayım kendim de çıkayım dedim. Şimdi Alya'yı almaya gidiyor. Bakalım Alya bir gün ne yaptı.
Bakın arkadaşlar, Alya lamasını unutmuş. Hemen aldık geri. Sen ablası getirdi. Şöyle. Duy yengem.
Duy.
Duy de sen ablaya duy. Şöyle Alya'yı da aldım. Gidiyoruz eve değil mi annem?
Evet.
Bakın Alya'nın saçı nasıl güzel örgülü.
Trabla yaptı.
Sen ablası yapmış.
Ama hep o yanlış yapıyor böyle ama Trabla böyle güzel yapıyor hep.
Evet. Şöyle çıktık geri eve yürüyoruz.
Evet.
Evde de yatacağız değil mi annem artık?
Evet, çok iyi.
Evet. Sen lamanı mı unuttuydun annem?
Evet.
Şöyle Alya'nın çiçekleri de var burada. Çok güzel annem. Nereden aldın sen o çiçekleri?
Onu benim için aldı.
Oo.
Çok güzel.
Evet.
Hadi gidelim. Çok güzel çiçeklerim. Anne bana Allah bal yapıyor.
Aralar bal mı yapıyor?
Bana.
Sana mı?
Evet.
Oo. Evet annem. Biz de yiyoruz balı değil mi annem?
Hı.
Şöyle arkadaşlar biz artık Alya'yı yatırmaya gidiyorum değil mi anneciğim?
Hı hı.
Şöyle şu bisküviden Action'dan aldığımdan bir tane de Alya'ya verdim bu arada. İstedi. Güzel mi anneciğim? Ya lekker he? Ya çok güzel. Şimdi biz yatmaya çıkıyoruz. iPad'imizi de aldık. Yukarı çıkacağız. Burada videomuzu kapatalım mı annem artık? Yok mu? Kapatalım çünkü yoksa videomuz çok uzun olur. Yarın yeni video başlayacağız inşallah.
Hala kapatmayalım.
Kapatmayalım mı?
Hı.
Herkese iyi geceler diyelim. Bütün arkadaşlara sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz sizi.
Hı?
Yarın görüşmek üzere inşallah.
Anne bu ne?
Videomuzu da beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da.
Bizim alerjimiz de var.
Alya bu arada bir kapattı. Geri açtık şimdi. Şöyle videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve abone olmayı da unutmayın lütfen.
Hı hı.
Yarın görüşürüz. Yarın yeni video başlayacağız değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
El salla.